Benimkini aç bak. Kafasına göre takılan orkestra, bunu biliyor musun?
<laughs> Yo.
Aa, onu izlemiştim ben ya.
Abi.
Sen atmıştın bana onu. Çok iyi ya.
Bir dakika dur bakacağım.
Bu çok iyi ya.
Solumda dermanım. Dün bütün gece oturdum da ağladım. Kimde yok çaresi, dile kolay kalbe zor söyleme. Kimde yok çaresi, dile kolay kalbe zor söyleme. Sende de hava
Kadın bir de arada triplere giriyor böyle hadi hadi.
Ay ay bakıyorum. <laughs>
El kol yapıyor ya bir de. <laughs>
Adam sanatını icra ediyor amına koyayım orada. Ka- sanki YouTube'a kayıt alıyor pezevenk alttan.
yakmaz hayat, ayrılığımız aşka
Bölümü geçebilmek için rastgele basıyor.
Hala devam mı ediyor onlar?
Abi o zaman ay bir dakika dur yanlış.
<laughs> Ya sinirim bozuldu ama. Parasını alamayan orkestranın intikamı gibi. Dur lan. Sen bir şey yolladın sildin sonra.
Dur dur atıyorum bir saniye.
<laughs> Bataryam var mı? Var abi. Yarın gel başla. <laughs> Parçayı biliyor mu kanka? Yok. Dımtıs dımtıs.
Abi.
Of.